Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne?
Kendin bak.
Ya. Ya. Yoksa... <gasps> Gelinlik. Çok güzel. Çok, çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ya sen ne ara...
Ya bilmiyorum hani üstüne olur mu olmaz mı ama sade bir şey alıverdim işte ya. Yani çok süslü değil ama
Çok teşekkür ederim.
her genç kızın rüyasıdır yani böyle beyaz gelinlikler içinde falan. Ondan yani. Yani nikah sahte de olsa nikah işte. Elin nikah memuru karısına bir gelinlik alamamış demesin diye öyle aldım işte.
Ya her şey için çok teşekkür ederim sana. Sen hep benim yanımda oldun. Benim arkamda durdun, beni korudun. Benim gelinliğim sana olan güvenim. Gelinliğin önemi var ki.
O güvene layık olacağım Gülsüm. Merak etme.
Tamam, giyineyim o zaman. Ben geç kalmayalım.
Tamam. Ben de Necdet'e bakayım. Nerede Necdet?
Salonda.
Efendim hayatım?
Neredesin Suna?
Şimdi çıktım kuyumcudan. Altınımızı aldım. Senin adına da bir tane bilezik aldım.
İyi etmişsin. Özgür nerede?
Komşuya bıraktım hayatım.
Tamam. O zaman nikah dairesinin önünde buluşuyoruz.
Tamam hayatım. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam.
Hah. Teşekkür ederim.
Gülsüm keşke.
Keşke ne?
Yani keşke böyle olmasaydı. Keşke sen de her genç kız gibi sevdiğin, yani böyle mutsuz, böyle tedirgin, buruk değil de mutlu bir gelin olsaydın. Keşke kimse evlenmene hayır demeseydi. Davullu zurnalı bir düğünün olsaydı keşke.
Ben mutluyum ama. Benim arkamda kocaman bir dağ var artık. Oğlumun arkasında kocaman bir kaya var. Bu her şeyden daha önemli.
Öyle diyorsan ne mutlu bana.
Öyle tabii. Oğlum? Ay koca tavşanım benim. Güzel kuzum. Nereye gideceğiz biz? Hı? Koca tavşan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.